Arkadaşlar merhaba, Kriptonit kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere RAİNTÜRK borsasından yatırımsız çok kolay bir şekilde elli T L'lik ödül nasıl alınıyor bundan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi RAİNTÜRK borsasından gelen mail bu şekilde. Yapmamız gerekenler bir referansla kaydolup sonrasında kimlik doğrulamamızı gerçekleştiriyoruz ve elli T L'lik ödülümüzü alıyoruz. Gayet basit. Ekstra bir ödül almak istersek de gördüğünüz gibi minimum bin T L'lik işlem hacmi yaptığınızda bir ellişer T L daha alıyorsunuz. Hem siz hem de referans linkiyle kaydolduğunuz kişi. Ee, sizler de referansınızı paylaşıp kazanabiliyorsunuz ve bunun bir sınırı yok. İstediğiniz kadar kişiye yapabiliyorsunuz. Yatırımsız, gayet kolay bir airdrop arkadaşlar. Bunun gibi kampanyalardan anında haberdar olmak için açıklamalar kısmına bıraktığımız linkten Telegram kanalımıza katılıp YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz.